Herkese selam arkadaşlar, ben Egemen. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine uzun bir aradan sonra tekrar sizlerin karşınızdayım. Bu ayrılık sürecinde akvaryumumda bayağı bir değişiklikler yaptım. Şu an biraz kumu bu şekilde batık olabilir. Çünkü tepe filtresini maalesef düşürdüm içeri. Bu da benim kendi beceriksizliğimden kaynaklı bir durum oluştu. Bu zaman zarfı içerisinde akvaryumda çok değişiklik yaptık. Yine masrafa girdik. Bunları şimdi tek tek sizlere açıklayacağım. Öncelikle şu biliyorsunuz şu tepede bir moslarımız vardı. Artık moslardan kurtulduk arkadaşlar. Tamamen mosları dışarı attım. Çünkü maalesef filtrelerde tıkanıklık yapıyor. Özellikle şunun ağzına, şuradaki filtrenin ağzına gidiyor ve orada bayağı bir toplanıyor. Bu da benim moralimi bozmaya başlamıştı. Diğer bir konu, bu mosları tamamen atmıştık. Diğer bir konu, iki tane olan elma salyangozum maalesef bir tanesini kaybettik. Tek bir elma salyangozuna düştü. İzmir'e gidip de maalesef alamadım elma salyangozu. Elma salyangozunun bir tanesini kaybettik. Tabii bu süreç esnasında Anubis bitkilerimiz kendini yavaş yavaş topluyor derken maalesef üstteki lambamız kaybettik. <laughs> O da arızalandı. Yani neredeyse bir haftadır hiçbir şekilde yine ışık akvaryumumuz görmedi. Önce yaptırma kararı aldım. Yani çünkü maalesef o anahtar kısmı diyeyim, orada temassızlık oluyordu. Böyle bir gidiyor geliyor ışıklar falan filan. Ama maalesef elektriksel arızadan dolayı hani evimize de zarar gelmesin diye tamamen iptal ettik. Onun yerine yeni bir Orionled aldık. Telefondan kumandalı. <laughs> Yani bayağı bir teknolojik bir şey aldık. Yaklaşık 1.600 gibi bir ücrete mal oldu. Şu an yeni lambam, akvaryumun lambasıyla bunun videosunu çekiyorum. İleriki aşamalarda bir sonraki videonun daha geniş tanıtımını yapacağız bunun. Şu anlık akvaryumdaki yaptığım değişiklikleri tekrardan anlatmak için bu videoyu çekiyorum.
Bu geçen hafta yaklaşık bir hafta olacak pazar günü itibariyle suyun yarısına kadar bir değişime gittim. Artı şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi hortumlar, komple filtreler temizlendi. Yani hortumların içlerine harbi çekildi gördüğünüz gibi. Bu şekilde biliyorsunuz daha önceki videolarda hortumların içleri bildiğiniz yosunlarla kaplıydı. Yani neredeyse bir 3-4 ay olmuş temizlemeyeli. Filtrelerin içleri gerçekten içler acısıydı. Böyle balçık gibi olmuş. Bayağı artık yani zaten belliydi, suyun kokusundan artık anladım ben. Ne derler ona? Hani değişmesi gerekiyor. Yıkanması gerekiyor en azından. Filtrelerde herhangi bir değişiklik yapmadım. Var olan filtreleri tekrardan kullandım. Tabii bunlarla ilgili bir malzeme çalışması yapmadık. Yani yedek parça çalışması yapmadım maalesef. Çok bir vakit yine bulamıyoruz maalesef vardiyamdan dolayı. Gündüz çalıştığımdan dolayı istediğim gibi bir çalışma yapamıyorum. Şimdi şöyle size küçük bir yukarıdan görüntü alarak yeni lambamızı size göstereceğim. Bunun ayrıntılı videosu da tabii ki de gelecek. Nasıl ulaşabileceğinizi bunlarla ilgili size bir video gelecek. Balıklarımızda son durum bu arkadaşlar. Şu an yeni aydınlatmasına alışmaya çalışıyorlar. Daha önceden bir beyaz aydınlatmaydı. Ama şimdi mesela yeşil, sarı, kırmızı böyle ambiyans dedikleri bir ortam oluşuyor. Tabii benim akvaryumum bitkili akvaryum değil. İşin açıkçası yani şuradaki anubisler haricinde çok ayrıntılı bir bitki taşımıyoruz. Onlar da maalesef bir iki haftalık bir şehir dışı yolculuğundan sonra böyle bir kaç yaprak sarardı ama sonraki de aşamalarda toplanıyorum derken dediğim gibi lambamız yandı bu sefer de. Çok bitkili akvaryumlar için bir uygun bir şey değil. Lamba değil. Ben zaten çok da öyle bir şey aramamıştım. Bizim için yeterli. Zaten buradan bu akvaryum hemen yakınlarında bir cam bulunuyor. Camdan zaten yeterli aydınlatmayı alıyoruz biz. Hadi gelin akvaryumumuzu bir tepeden bakalım. Evet, bu da tepeden görüntüsü. Şu an çift Orion LED lamba var. Birisi arızalı. Artık şu arkadaki arızalı. Onun şurada düğmesinde bir sıkıntı var. Maalesef bu bizim için bir eksi diyebiliriz. Şimdi bu da yeni 90 santimlik yeni Orion. Şurada göstereyim. Orion LED. Dediğim gibi telefondan kumandası var. Böyle bir özelliği var ve ambiyans renkleri taşıyor. Yanılmıyorsam 4, 4, 1, 2, 1, 2, 3 sıra, 4 sıra bir ışığı var. Tepe üstü filtremiz hala çalışmaya devam ediyor. Bununla ilgili daha bir çözüm bulamadım. Şimdi bunun üstüne koymaya çalışırken tepe filtresini içine attık. Biraz maalesef kumumuz kirlendi. Ama sıkıntı yok. Çift filtre çalıştırdığım için problem değil. Onların da içlerindeki malzemeleri tekrardan şöyle bakalım. Evet, çalışıyor. Tekrardan yeniledik. Ya bunun şöyle bir sıkıntısı var. Biz buraya bir üst kapak yaptıramadık. Yani şuraya komple üstünü kapatacak şekilde bir kapak yaptıramadık. Ben bu tepe üstü filtreyle çalışmaya devam edeceğim. Çünkü mecburum bayağı bir, çünkü dip çekimi yapmıyorum neredeyse. Çünkü zaten çift filtre kullanıyorum. Çoğu buradaki kumun üstündeki pislikleri şu şekilde bakın. Şurada gördüğünüz gibi çekiyor filtreye ve gidiyor. Bir de ayrıyetten burada dalga motoru kullanıyorum. Buradan su bu şekilde gidiyor ve en sonunda dipten alıyor. İki tane filtrenin ağzına zaten gönderiyor. Tepe üstü filtremiz de balçık gibiydi. Bayağı bir kötü bir durumdaydı. Yaklaşık onu da bir 3-4 aydır temizlememiştim. Yani ben çok fazla bir dip çekimi yapmıyorum. Şimdi açıkçası size söyleyeyim. Aslında yapmam gerekiyor. Bu hafta yapmam gerekiyor. Pazar günü bir dip çekimi yapmam gerekiyor. Ama hani çift pompa çalıştırdığım için çok da hani şey aramıyorum. Ne derler ona? Temizlik aramıyorum. Şimdi buraya bir plex kestirmemiz gerekiyor. Şöyle buraya komple kapatacağım. Neden böyle bir şey düşünüyorum? Yani neden bu poşeti koyuyorsun diye soranlar varsa maalesef balıklar atlıyor arkadaşlar. Ben böyle neredeyse 6-7 balık kaybettim. Bu sebepten dolayı artık bunu bu şekilde poşetle kapatıyorum. Tepe üstünü devam edeceğim dediğim gibi. Tepe üstü benim hani elim kolum diyebilirim. Şimdilik durum bu arkadaşlar. Bununla ayrıyetten tekrardan bir küçük bir çalışma yapacağız. Lambayla alakalı böyle bir video çekeceğiz. Suyun durumu, kalitesi her şekilde kontrol ediliyor. Testerlarla beraber kontrol ediliyor. Şurada böyle bir kabadayı bir abimiz var. Sürekli oraları benim diyor. Büyük ihtimalle Haziran'a kadar biraz daha bekleyeceğim. Sonra bir cinsiyet ayrımı eğer oluştuysa bir koloni artık oluşturacağız yavaş yavaş. Yani böyle giderse sanki bir, hani bilmiyorum, biraz erken gibi konuşuyorum ama yavru alma durumumuz da söz konusu olabilir. Çünkü şu an yavaş yavaş yer kapmalar başladı. Bu da ayrı bir değişik bir durum.
Durum bu arkadaşlar. Yani inşallah düzgün yavrular almak nasip olur. Allah herkese, her hobiciye gönlüne göre versin diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videom inşallah bu lambayı tanıtmakla olur. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah'a emanet olun diyorum. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.